Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli kurabiye yapacağız. Oldukça lezzetli bir kurabiye. Önce malzeme listemizi sayalım ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. bir kilo unumuz var. sekiz su bardağına denk geliyor. iki su bardağı pudra şekeri, üç yumurta, iki paket kabartma tozu, iki paket vanilya, iki yemek kaşığı biskin krema. Daha önce yapımını anlatmıştım sizlere. iki paket margarin. Ben e, arkadaşlar bir kilodan yaptığım için ölçüyü biraz fazla tuttum. Ama siz bunu yarım ölçeğini yaptığınızda da gayet yeterli geliyor. Şimdi öncelikle kabartma tozumuzu, vanilyamızı kenara alalım. Her zamanki yaptığımız gibi hamurumuzu tezgaha boşaltalım. Çünkü bayağı bir kilo olduğu için yoğurmak biraz zor olabilir ölçü kasemizde. Havuz oluşturalım. Kenarına pudra şekerimizi, kabartma tozu ve vanilyamızı koyalım. Ortasına daha önce yapımını sizlere anlattığım biskin krema. Bu kurabiyemizin daha kıyır kıyır ve lezzetli olmasını sağlayacak. Yapımı da oldukça basit. Bu da normal iki paket margarinimiz. Ben elimde biraz yumuşattım. Çok sertti. Evet. Yumurtalarımızı kıralım. Ve hamurumuzu artık önce yumurta ve margarinlerimizi elimizde biraz çalıştıralım. Yumuşadıktan sonra hamurumuzu yoğurma işlemine başlayabiliriz. Hamurumuz bayağı toparlandı. Ama biraz daha yoğurup plastikleştirelim. Açması kolay olsun. Dinlendirmeye gerek yok arkadaşlar. Mayalı olmadığı için işlemeye başlayabiliriz hemen. İç malzememiz tahin ve ceviz. Ceviz olmadığında e, susam da gayet güzel oluyor içerisine. Evimizde hangisi varsa, sadece tahin bile bu kurabiyenin çok lezzetli olmasına yetiyor.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Artık işlemeye başlayabiliriz. Hamurumuzun kıvamını göstereyim size. Kulak memesi tabir edilen kıvam. Ee, verdiğim ölçülerde yaptığınızda aynen bu şekilde güzel, tam ölçülü bir tarif elde edeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir, bir kilo üzerinden ben bugün biraz fazla yaptım. Ama siz bunu beş yüz gram undan, dört su bardağı undan yaptığınızda yeterli olacaktır. Şimdi uzun bir fitil elde edelim ve merdane ile fitilimizi açalım. Evet. Hamurumuzun altını üstünü unlayıp açmaya başlayalım. Tezgahımızı unlayalım ve hamurumuzu açmaya başlayalım. Ara ara üzerine un serpiştirerek hamurumuzu açtık. Bir rulet yardımıyla kenarlarını düzeltelim. Bu hamurları sonra tekrardan açıp tekrardan şekil verebiliriz. Evet, kenarlarını topladık hamurumuzun. Şimdi tahinimizi hamurumuza serelim. Bir kase tahinimiz var. Tahinimizi hamurumuzun her tarafına gelecek şekilde dökelim. Bir spatula yardımıyla her tarafına gelmesini sağlayalım. Bu kurabiyeyi mutlaka denemeniz gerekiyor. Yapımı oldukça kolay ama lezzeti muhteşem. Kesinlikle deneyin. Özellikle soğuk gün, bugünlerde içinizi ısıtacak harika bir lezzet.
Evet, her tarafına serdik. Biraz çekilmiş ceviz içimiz var. Ya olmasa da e, susam da yakışıyor. Ya da sadece tahin. Hepsi olabilir. Cevizlerimizi serpiştirdik. Şimdi kenarlarından yavaşça rulo yapıyoruz. Hamurumuzu yoğururken biraz fazla yoğur, yoğuralım demiştim. Lastikleşsin diye kırılmadan hamurumuzu yoğuruyoruz. Rulo yapıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Rulet yardımıyla dibinden kesiyoruz. Evet. İlk şeritimiz hazır. Bunu istediğimiz ölçülerde kesip bir bıçak yardımıyla kesip tepsimize, fırın tepsimize yerleştirebiliriz. Ben şöyle e, yaklaşık üç parmak genişliğinde, şu şekilde üç parmak genişliğinde yaklaşık kesiyorum. Ve bu şekilde tüm hamurumuzu bitiriyoruz. Önceden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırında yaklaşık on yedi on dokuz dakikada hamurumuz pişiyor. Kurabiyelerimiz tepsiye dizilmeye hazır. Şöyle iç dokusunu da göstereyim size. İçi tahin ve ceviz var ve piştiğinde inanılmaz bir lezzete dönüşüyor. Artık tepsimize dizelim. Evet, ilk tepsimiz hazır. Kalanları küçük bir tepsi daha yapalım. Bunu ben yüz altmış dereceye önceden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırınımıza atayım. Bu pişerken küçük bir tepsi daha yapalım. Tahinli kurabiyelerimiz fırından çıktı. Çok güzel gözüküyor. Daha çok sıcak. Şu şekilde göstereyim size. Çok güzel pişti. Hafiften, bu isteğe bağlı arkadaşlar. Ben hafiften bir pudra eliyorum. Ve servis yapabiliriz.
Kıyır kıyır çok lezzetli kurabiyelerimizi artık ikramlık hazır. Tahinli kurabiyelerimizi servis tabağımıza aldık. Evet. Şu şekilde göstereyim her açıdan. İnanılmaz bir lezzet. Tüm arkadaşlara öneririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Son olarak şöyle iç dokusunun tahinli ve cevizini göstererek videomu sonlandırayım.